Uyku dediğimiz şey aslında bedenin ve zihnin en temel ihtiyaçlarından birisi. Yani çoğu zaman dinlenmek gibi görürüz bunu ama uyku gerçekten bundan çok daha fazlası. Gece uyurken beynimiz kendini adeta resetliyor. İşte gün içerisinde yaşadığımız olayları işliyor, duygusal yüklerimizi toparlıyor ve de zihinsel enerjimizi yeniliyor. Uykunun bozulmasıysa ruh sağlığımızı çok doğrudan etkiliyor. Çünkü uyku düzensizliği depresyonun hem nedeni hem de sonucu olabiliyor bir noktada. Yani iyi uyuyamadığında kendini daha gergin, daha karamsar hissediyorsun. Ruh halin bozuldukça da uyku düzenin daha çok bozulmaya başlıyor. Kısır bir döngü gibi düşün bunu. Peki kaliteli uyku için ne yapabiliriz? Aslında basit adımlar bile çok etkili bence. İşte uyku saatlerini olabildiğince düzenli tutmak, odanı karanlık veya böyle serin bir ortam haline getirmek ya da yatmadan önce ekranlardan uzaklaşmak. Bunlar küçük gibi görünen ama zihninin toparlanmasına büyük katkı sağlayan şeyler. Uykunu ciddiye al. Çünkü uyku sadece bedenini değil, zihnini de ruhunu da onaran doğal bir terapi gibi çalışıyor.